P R P'yi hepimiz biliyoruz. Platelet rich plazmanın kısaltılmış hali. Estetikte kullanıyoruz. Cildimizi güzelleştirmek için, özellikle akne lekeleri varsa, eklem ağrımız varsa eklem ağrısı için, saçımız dökülüyorsa saçımızda kullanıyoruz. P R P'nin çok fazla kullanım alanı var. Biz de çok kullanıyoruz gerçekten. Fakat burada enteresan bir ayrıntı var. Özellikle P R P yaptırıyorsanız buna dikkat etmenizi öneriyorum. Bence çok önemli bir ayrıntı. P R P yaptırdığınız tüpler market tüpleri olabilir ya da bunun için özel üretilmiş, U T S kaydı olan, C E belgesi olan ve hangi fabrikada üretildiği belli olan şöyle bir tüp olabilir. Ne farkı var diyeceksiniz? Hemen söyleyeyim. Birincisi, biz P R P yaptığımızda bir tüpün içinde yaklaşık iki milyon tane trombosit oluşturmamız lazım. Siz bu iki milyon trombositi böyle, e, biyomedikal uyumlu bir tüple değil de bu diğer tüplerle yaparsanız ancak o tüplerden beş tane kullanmanız gerekir. Birincisi bu. İkincisi, içinde sitrat vardır. Kanın pıhtılaşmasını engellemek için. O sitratın biyo uyumlu olması lazım. Market tüpleri kan alıp laboratuvarda bakmak için kullanıldığı için, hatta onun için bile artık kullanılmıyor. P R P oluşturmak için doğru bir seçim değildir. Çünkü trombositleri parçalar ve çok daha kötü bir etkisi vardır. Cildi acayip yakar. Eğer P R P yaptığınızda yüzünüz, saçınızda yanma oluyorsa anlayın ki doğru P R P tüpü kullanmıyordur hekiminiz ya da yaptırdığınız klinik. Bu ayrıntı küçük görülebilir ama dikkat etmenizi hem yaptığınız P R P'nin kalitesi hem de konfor açısından önemli olduğunu düşünüyorum.